Şimdi bu Essence'in bronzer gibi mi anlamadım. <laughs> Ne için kullanıldığını anlamadım. Baby Got Bronze yazıyor. Şöyle bir şey. Bunu deneyeceğiz, tamam mı? Bence şu böyle bir şey. Çok koyu bir renk tercih etmişim ya. Bakalım. Şimdi hani şöyle. Ben direkt elimle daldım ama. Güzel. Ve kokusu da efsane güzel. Biraz daha mesela şöyle yapsak. Güzel. Ben bunu 120 liraya falan aldım bu arada. Alternatif makyaj. <laughs> Güzel oldu.